Sayın Başkan, değerli dostum, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Sayın Tusk ve kıymetli heyetini ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün kendisiyle yaptığımız dar kapsamlı görüşmede gündemimizdeki konuları etraflıca ele aldık. Öncelikle Avrupa Birliği üyeliğimizi destekleyen Sayın Tusk'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Maalesef son dönemde müzakere sürecimizde durağan bir seyir yaşanıyor. Bu süreçte ilerleme sağlanması diğer alanlardaki ilişkilerimize de ivme kazandıracaktır. Ben Sayın Donald'ın bu konudaki hassasiyetlerini de gayet iyi biliyorum. Hazırlıkları tamamlanan fasılların açılması, ekonomi, enerji, güvenlik ve dış politika alanlarında diyaloğun geliştirilmesi gerekiyor. Kıbrıs konusundaki tutumumuzu her vesileyle yaptığımız gibi bugün de kısa da olsa ele aldık. Adada varılacak kapsamlı ve kalıcı bir çözüm, Doğu Akdeniz bölgesinde istikrarın sağlanmasına katkıda bulunacaktır. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Tusk ile bugün esas olarak göçmen krizi ve terörle mücadele konularını ele aldık. Geçen hafta yaşadığımız hadise vesilesiyle de ifade ettim. Ege ve Akdeniz'in amansız sularında boğulan sadece mülteciler değildir. Tüm insanlığın vicdanıdır. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin uzun süredir gösterdiği duyarsızlığa karşın bilhassa son dönemde Avrupa ülkeleri halklarının ve dini kurumlarının mültecilere sahip çıkma yönünde ortaya koyduğu müsbet tavrı takdirle karşıladığımı burada belirtmek isterim. Unutulmamalıdır ki bu insanlar Avrupa'ya orada yaşayanların imkanlarını ellerinden almak için değil, kendi asgari hayat haklarını korumak için yönelmişlerdir.
Hayatta kalma mücadelesi veren bu insanlar karşısında Avrupa ülkelerinin meseleye kendi konforlarını bozmama düşüncesiyle yaklaşmaları asla ahlaki bir tavır değildir. Bu tavır Avrupa'nın üzerine kurulduğu tüm temel değerlere sırtını çevirmesi anlamına gelmektedir. Almanya başta olmak üzere mülteci sorununun çözümüne ciddi katkı sağlayabilecek ülkelerin son günlerde yaklaşımlarını değiştirme işareti vermelerinden memnuniyet duyuyorum. Bu noktada bir kez daha sorunun esas kaynağının ülkesini bir harabeye çeviren, 300 bini aşkın kişiyi katleden, 12 milyon insanın da yerlerinden edilmesine sebep olan Suriye rejimi olduğunu vurgulamak isterim. DAEŞ gibi terör örgütlerinin saldırıları ile bazı etnik oluşumların sistematik tehcir politikaları mevcut durumu daha da çetrefilleştiriyor. Bu göç akınından en fazla etkilenen ülke bildiğiniz gibi Türkiye'dir. Biz bu halde bile üzerimize düşen sorumluluğu fazlasıyla yaptık, yapıyoruz. Bugüne kadar tüm kaynaklarımızı seferber ederek, hiçbir ayrım yapmadan Irak ve Suriyeli mülteciler olarak 2 milyon insanı ülkemizde misafir ediyoruz. Bu süreçte ülkemiz maalesef Avrupa Birliği'nden ve uluslararası toplumdan yeterli oranda maddi katkı ve destek görmemiştir. Mülteciler için yaptığımız 6,5 milyar dolar harcamanın sadece 417 milyon dolarını diğer ülkelerden aldığımız yardımlar oluşturuyor. Bunun sürdürülebilir bir tablo olmadığını artık kabul etmeliyiz. Avrupa Birliği içinde devam eden daha adil yük paylaşımı tartışmalarına ülkemizin de dahil edilmesini beklediğimizi vurgulamak isterim. Ülkemize üçüncü ülke yerine katılımcı aday ülke olarak yaklaşılmasını bekliyoruz. Herkesin yükü kendi imkanına göre paylaşacağı göçmen kotaları fikrini desteklediğimizi özellikle ifade etmek isterim. Birleşmiş Milletler'in 70. Genel Kurulu'nda konunun ele alınmasına yönelik önerimizin Avrupa Birliği tarafından da desteklenmesini isabetli görüyorum.
Değerli basın mensupları, Sayın Tusk ile yaptığımız görüşmenin bir diğer önemli başlığı ise terörle mücadeleydi. Türkiye bu bakımdan kritik bir dönemden geçiyor. Terör her gün yeni canlar almaya devam ediyor. Güvenlik güçlerimiz terör örgütüyle ve uzantılarıyla mücadelelerini kararlılıkla sürdürüyor. Buna karşılık kimi siyasetçilerin terörün değirmenine su taşıyan ifadeleri, söylemleri, tavırları yürütülen mücadeleyi daha da zorlaştırıyor. Her şeyden önce bu durum karşısında kendisine siyasetçi diyen, bu sıfatı kullanan, hele bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olan herkesin sorumlu davranması gerekiyor. Allah aşkına soruyorum. Görevlendirilmiş çeteler, isim isim belirlenmiş maaşlı insanlar, kendinizi harcatmayın. Hükümet yok. Herkes ayağını denk alsın. Size yazık olur. Karşılık vermek hakkınızdır. Onları anasından doğduğuna pişman edin gibi tehditkar ifadelerin siyasetle, siyaset diliyle, iyi niyetle, ülkenin ve milletin sorunlarının çözümüne katkı sağlamakla en küçük bir ilgisi olabilir mi? Bu dil ancak ülkenin sokaklarını yeniden ateşe ve kana boğmak isteyen, teröristle aynı kaynaktan beslenen bir zihniyetin dili olabilir. Türkiye'nin provokatör siyasetçilere değil, sorumlu siyasetçilere ihtiyacı var. Parti binalarına yönelik saldırıları kesinlikle tasvip etmiyorum. Müsebbiplerini de kınıyorum. Hangi siyasi partinin, hangi STK'nın mensubu olursa olsun bana göre yanlış yapıyor. Bunlarla ilgili gerekli adli işlemler hiç şüphesiz yürütülecektir. Bizim kendilerinin parti binalarına yönelik saldırılar karşısında gösterdiğimiz bu net tavrı, onların da kamu binalarına, güvenlik görevlilerimize ve vatandaşlarımıza, özellikle de kamunun araçlarına, vatandaşların araçlarına ve canlarına yönelik saldırılar karşısında göstermesini beklerdik. Ama böyle bir yaklaşımı maalesef görmedik, göremedik. Tam tersine bu partinin mensupları hem de eş genel başkan düzeyinde açıkça sırtlarını terör örgütüne dayadıklarını söyleyebilmektedirler.
Belediye başkanları iç savaştan söz edebilmektedir. Bu ne demek ya? Bir belediye başkanı veya bir milletvekili bu ülkede nasıl olur da iç savaştan bahsedebilir? Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun? Olsa olsa bu yetkiyi aldığı yer ancak teröristlerdir. Dağdaki teröristlerdir. Milletvekilleri terör örgütüne silah da dahil her türlü malzemeyi taşıyabilmektedir. Tabutların içerisinde silah taşıyanlar var. Bu partinin mensupları terör örgütünün saldırılarını, güvenlik güçlerimizin kayıplarını adeta sevinçle karşılarken devletin buna karşı yürüttüğü operasyonlara şiddetle karşı çıkmaktadır. Bu partinin mensupları yaşanan olayların sorumluluğunu Cumhurbaşkanına, Başbakan'a yükleyerek terör olaylarının bu duruma gelmesindeki rollerini örtmeye çalışıyorlar. Bölgedeki ilçelerde, mahallelerde hendekler, kanallar kazılması talimatını veren Cumhurbaşkanı, Başbakan, yoksa bu partinin yöneticileri mi? Ben buradan bütün milletime sesleniyorum. Tüm Güneydoğu, Doğu bu bölgelerdeki hendeklerin kazıldığı ilçeler, beldeler, hatta iller, buralarda kullanılan iş makinaları hangi belediyelerin iş makinaları? Buralarda kullanılan hizmet alımıyla bu makinalar hangi belediye tarafından kiralanmış? Ve bu belediyeler tarafından bu hendekler kazılıyor. Bu döşenen mayınlar kimler tarafından, kimin talimatıyla acaba döşeniyor? Bunların talimatını ben mi veriyorum? Bunların talimatını Sayın Başbakan mı veriyor? Yoksa bunların talimatını sırtını teröre dayayanlar mı veriyor? Teröristler mi veriyor? Vatandaşımızın günlük hayatını zorlaştıran, ciddi güvenlik riskleri ortaya çıkaran bu hendekleri kapatan ise valiliklerimiz, kaymakamlıklarımızdır. Bunlar camilerimizi yakacak kadar ileri gitmişlerdir. Bunlar okullarımızı yakacak kadar ileri gitmişlerdir. Bunlar ambulanslarımızı kurşunlayacak kadar ileri gitmişlerdir. Bunların talimatını Tayyip Erdoğan mı veriyor?
Başbakan mı veriyor? Yoksa bu dağdaki terör liderlerine veyahut da kendileri mi veriyor? Kendilerinden olmayan herkese ait işyerlerinin, evlerin saldırıya uğraması talimatını veren yine bunlardır. Söze geldiğinde demokrasi, barışı, kardeşliği dillerinden düşürmeyenler, fiiliyatta kendilerinden olmayan herkese karşı her türlü faşizan baskıyı uygulamaktadır. Eğer bugün birçok işyerleri yakılmışsa, eğer bugün birçok baraj inşaatlarının durdurulması için her türlü adımı, hamleyi yaptıysalar bunu kimler yaptı? İşte terör örgütünü arkasına alan siyasi partinin mensupları yapmıştır. Her fırsatta Cumhurbaşkanını ve hükümeti suçlamak suretiyle de terörle aralarındaki açık ilişkiyi gizlemeye, hedef şaşırtmaya çalışmaktadırlar. Buradaki amacın özellikle siyasetin alanını boşaltmak, demokrasinin araçlarını ve imkanlarını devre dışı bırakarak tüm kitlelerini terör örgütünün arkasına çekmek olduğunu biliyoruz. Siyasetin diliyle konuşanla siyasetin diliyle konuşuruz. Siyasetin yöntemleriyle mücadele edene yine siyasetin yöntemleriyle mukabele ederiz. Ama kendini terör örgütüyle, terörle özdeşleştireni de terörist olarak kabul eder, ona göre davranırız. Buradan terör örgütüyle arasına mesafe koymakta zorlanan bu partiye bir kez daha sesleniyorum. Tercihinizi yapın. Demokrasinin mi yanındasınız, terörün mü yanındasınız? Mücadelenizi siyaset aracılığıyla mı yürüteceksiniz? Silahla, bombayla, şiddetle, kanla mı yürüteceksiniz? Demokrasinin yanındaysanız siyasetinizi ve söyleminizi asla paylaşmasam da bu duruşunuza sonuna kadar saygı duyarım. Sonuna kadar desteklerim. Ama terörün yanında saf tutarsanız onun bedelini ödemeyi göze alacaksınız. Bu iş öyle demokrasi, barış, özgürlük diye başlayan cümlelerin sonunu tehditle, terörü ve teröristi teşvik ederek bitirmek suretiyle olmaz. Ya demokrasinin yanındasınız ya terörün. Bu işin ortası yok. Biz siyaset alanının boşalmasına asla razı değiliz. Bu partinin mücadelesini terörün değil, siyasetin imkanlarıyla yürütme yolunda bir tercih ortaya koymasını inanın bana canı gönülden arzu ediyorum.
Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. İllegal hiçbir siyaset veya hiçbir eylem siyasetle yan yana olamaz. Ben Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Bu bölücü terör örgütü sevgili kardeşlerim sizin temsilciniz olamaz. Bölücü terör örgütünün arkasında olduğu bu siyasi harekette tamamıyla illegal görünüm vermeye başlamıştır. Bakınız şu anda özellikle belli saatler arasında sokağa çıkma yasağının olduğu bazı ilçelerimize bu sözde eş başkanlar oraya gidip gösteri yapmak istediler. Bugün de böyle bir adım attılar. Hatta şu anda hükümette olan bir bakan da onlarla beraber böyle bir eyleme girişmek istemiş. Şunu bilmeliler ki bu ülkede hukuk neyi gerektiriyorsa bu ülkenin hükümeti de bunun gereğini sonuna kadar yerine getirir. Sıfatınız ne olursa olsun bu hukuka uymak zorundasınız. Çünkü bu milletin huzurunu kaçırmaya kimsenin hakkı yok. Bu sözlerim sadece bölücü örgütün güdümündeki parti için değil, son günlerde çok ciddi savrulmalar yaşayan diğer bir parti için de geçerlidir. Terörle, teröristle mücadele etmek devletin ve onun güvenlik güçlerinin görevidir. Siyasette hesaplaşma yeri sokak değil, sandıktır. Siyasetinden, üslubundan, tutumundan rahatsız olduğunuz partiden veya partilerden hesap mı sormak istiyorsunuz? İşte 1 Kasım'da sandıklar ortaya gelecek. Orada bu hesaplaşmayı en etkili, en sağlıklı şekilde yapabilirsiniz. Milletimiz müsterih olsun. Türkiye, güvenlik güçlerimiz başta olmak üzere devletin tüm kurumlarının gayreti ve fedakarlığı ile önündeki bu meseleyi çözecek dirayete sahiptir. Ben bir kez daha tüm vatandaşlarımı devletine güvenmeye, sağduyusunu, soğukkanlılığını muhafaza etmeye davet ediyorum. Teröre karşı gösterilecek en etkili tepki işte bu tavrı ortaya koyabilmektir. Devlet olarak, millet olarak bu ateşi ülkemizin her tarafına yaymak isteyenlerin oyununa gelmeyeceğiz.
Duygularımızı aklımızın önüne geçirmeyeceğiz. Bölgede yaşayan kardeşlerimizi de terör örgütünün ve siyasi uzantılarının zulmüne terk etmeyeceğiz. Terörün hayatımızı kilitlemesine, bizi hedeflerimizden uzaklaştırmasına da müsaade etmeyeceğiz. Türkiye hem terörle mücadelesini sürdürecek hem de demokrasisiyle ve ekonomisiyle gelişmeye, güçlenmeye, 2023 hedefleri doğrultusunda ilerlemeye inşallah devam edecektir. Bu süreçte milletimize ve kendi kitlelerine sağduyu çağrısı yapan, itidal tavsiye eden herkese teşekkür ediyorum. Siyasi partilerin temsilcilerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sayın Donald Tusk'a da nezaketi için teşekkür ediyorum.